Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karmaşık Oyun'dan ben bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, evet arkadaşlar, yeni seriyle karşınızdayım dediğim gibi. Ee, yeni serimiz Turf Wars arkadaşlar. Eğer beğeniler gelirse e, devam edeceğim çekmeye. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar Turf Wars'ı anlatayım. Adamları tek atışta e, tek, tek atışta öldürüyorsunuz. E, kitleri de var kılıçlı. Mineplex oynuyorum bu arada. Ee, build time yazıyor mesela sağda. Build time'da böyle şeyler yapıyorsunuz. Kendini koruyorsunuz ve adamları G G yapabiliyorsunuz, öldürebiliyorsunuz. Burada mesela böyle şöyle öldüreceğiz. Şimdi bunlar da böyle kırabiliyor. Mesela birini vurdum. Of, ben de vuruldum. Combat time'da da artık herkese vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Ee, devam edelim. O adam güzel yer yapmış. Of, bizim adamlar gömçürdü onu. Çok defansif oynamayacağım arkadaşlar. Oyunun oyun nasıl kazanılıyor arkadaşlar? Bu kırmızı mesela, biz kırmızıyız. Ee, ta şeye kadar gideceğiz. Yani en çok öldüren böyle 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 yapıyor yani. Bilmiyorum neyse. Şuraya kadar adamların dibine girene kadar Allah belanı vermesin adamı oklarken ya. İşte öyle adamı ta aşağı yapacaksın. Adamların base'inin dibine kadar gireceksin. Sonra kazanmış oluyorsunuz. Ya bunlar çok kişiler mi? O abi oha. Şu adam ne biçim vuruyor lan? otuz bir yirmi bir yeniyoruz arkadaşlar. Şu an öndeyiz yani. Ananın. Arkadaşlar ya birine burada birine ok atarken diğerine diğeri sizi vuruyor. İşte o çok sıkıntı yani. Siz ok atarken birinin sizi koruması lazım. İlla ve build time. Arkadaşlar bunun dışında Ship Quest gelebilir. Allah abi tam ok gidiyordu arkadaşlar da oradan nasıl vurayım ben ya? Öyle oradan ok gider mi? De buradan bu arkadaş burayı kim yaptıysa.
Bakın or- orada da öyle yapmış ama o vurulacak. Ee, arkadaşlar video dışında oynuyorum hep yani. Bu arada bu premium hesap arkadaşlar. Premium hesap, hesap aldım. Ama M C S G e, den banlı ya ban yedim daha doğrusu. Sama ya hack açmadım. Allah'ım malı oradan vurdu. Hack açmadım ama arkadaşlar. Kilaro falan diyor da. Arkadaşlar bir keresinde üç tane yani aldığım günden aldığım günden bir gün sonra arkadaşlar gittim dörtlü takımı kestim yani. Sol S G'de değildim. Normal S G'de. Geldim dörtlü takımı kestim ve beni direkt reportlamaya çalıştılar. Report ban falan yazdılar. Dedi nasıl dört kişiyi kesiyorsunuz yazdılar ya, böyle yazdı. Ben onun Google çeviriden çevirdim. Neyse sonra banlandım, hack Kilaro falan yazdı. Ben söyledim bunu şeye, arkadaşıma falan. Arkadaşım bayağı iyi anlıyor yani. İngilizcesi falan bayağı iyi de zaten arkadaşım değil, abim yani, büyüğüm. Neyse işte ban yedim, yapacak bir şey yok dedi bana. Neyse. Vurdum onu. Böyle diplerine girip şöyle base'ine bak, base'indeyiz. Hop adamlar bir kişiyi vurdu. G G. Kazandık arkadaşlar. Bizim adam mesela en çok o adam ka-, vurmuş. O şey yapıyor. Neyse arkadaşlar bir tur daha atalım. Çok az oldu. Bir tur daha atalım istiyorsanız. Buradan takımını seçebiliyorsunuz. Mesela ben Blue olacağım. Zaten Blue takımdaymışım. Skinini ben yaptım arkadaşlar bunun. Ama arkadaşlar Survival Games, e, aslında bir aklıma şey geldi. T R Gamer geldi Survival Games'e video çekmek için. Orada da arkadaşlar hack var ya. Daha demin bir gireyim dedim. Arkadaşlar bir S G'ye girdim. E, izleyiciydim. Adam sprint'i açmış. Koşuyor. Hayvan gibi koşuyor yani. Çıktım sonra. E, bildiğiniz premiumlu Survival Games yeri varsa e, söyleyin, orada oynayalım arkadaşlar.
Evet, şu an bekliyoruz. Yani altı kişiyiz. Maşallah herkes mavi takımda. Yani üçe üç olacak arkadaşlar. Şu Milan Z Z mi ne? O kırmızıya geçer. Ama illa on dört kişi falan olması lazım. Neyse arkadaşlar, durum burası da olmuyor ya. Gidelim, tekrar girelim. Bu arada evet bir sekiz bir dokuz ve bir on sadece çalışıyor. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bulamazsam artık bitiririm videoyu. üç kişi var arkadaşlar yani. dört oluyor ben girince. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim. Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan bakalım. Yok arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.